İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemek getirdim. Yedin mi bir şey? Yememişsin. Deliller orada. İzin var mı?
Tabii tabii buyurun.
Sandalyeyi alayım.
Kadir ben gerçek...
İtirazı yok. Ta nerelerden getirdim. Buyurun. Afiyet olsun.
Sana da. E keşke evde ailenle yeseydin.
Artemis zaten dışarıda. Şeyma da. Neyse ben iyiyim. Olmak istediğim yerdeyim. Hadi hadi götür. Bu arada işin arkasında sadece Ejder varmış. Yakup'un bir şeyden haberi yok, öyle gözüküyor.
Yani?
Gülperi, güven bana. Ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Hasan'a bir şey olmayacak. Ejder için söz veremem ama.
Şeyma öğrendim. Oğlunu koruyormuş Gülperi.
Bu bilgi harika oldu Armağancığım. Çok teşekkürler.
Soğan acısı çok gelmedi değil mi?
Tam sevdiğim gibi sağ ol.
Kadir, senin bir şeye canın mı sıkkın?
Vay be. Uzun zamandır başıma böyle bir şey gelmemişti. Birisi ruh halimi umursadı. Hem de bu halde.
Anlatırsan dinlerim.
Anlatırım. Başka zaman. Boş ver şimdi.
Her zaman dinlerim. Hani sen geçen gün dedin ya sen benim için değerlisin diye. Sen de benim için değerlisin. Sen benim sadece avukatım değil, arkadaşım da oldun.
Biz arkadaş değil miydik? Tamam tamam şaka yapıyorum ya. Bir şey soracağım. Yarın bu olay bitecek. Evine döneceksin. Çocuklar da dönecek.
Allah'ım inşallah.
Dönecek dönecek. Ne yapacaksın? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacaksın?
Hayır, asla. Eğer dersini almazsa daha büyük hatalar yapar. Ona böyle kallavi bir ceza bulacağım, evet.
İstersen ceza konusunda alternatifler sunabilirim.
Teşekkür ederim. En çok da sohbet için ihtiyacım varmış.
Sen bana sor. Ben de teşekkür ederim. Peki, yarın görüşürüz duruşmada. Az kaldı. Birkaç saat daha sık dişini. İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkürler, iyi nöbetler, iyi geceler.
Sağ olun, size de iyi geceler.
Size bir şey getiremedik ama.
Olsun, yemiş kadar oldu.